Bir renk öyle, bir renk böyle.
Tamam bırak. Burası iyi. Burası iyi. Tamam abi.
Kamplarda üflüyorum, burada ışık. Evet.
Serkan abi, bu aralar sosyal medyadan en çok gelen sorulardan bir tanesi abi. YouTube'da, Instagram'da, Twitter'da vesaire sosyal medyada takılıyorum abi. Bundan dolayı bu benim gündelik hayatıma çok yansıyor. İşte ders çalışacağım zaman odaklanamıyorum. Dikkat problemi yaşıyorum. Bu tarzda sorularım var. Ve iç dünyamda bu illaki etkiliyor. Rahatsız oluyorum tarzında.
Anladım.
Abi ama hepimizin de yani sosyal medyası var. Hani bunu da tamamen terk edemeyiz. Yani bir gence hani bunun cevabı sosyal medyayı bırak kardeşimse. Hani bunu yapması da abi bir nevi hani çok böyle imkansızı istemek gibi.
Yapamaz ki.
Hani peki bu olur ne abi? Hani nasıl yapacağız? Hem içinde olup tamamen bırakmayıp hem de nasıl bunu olumlu hale çevirebiliriz?
Şimdi Fatih dediğin ek olarak yani ruhum daralıyor, odaklanma problemi yaşıyorum. Şimdi ruh daralınca, odaklanma problemi yaşayınca insanda bir telaş başlıyor. Telaş başlayınca bir şey yetiştiremiyorsun. Bu sefer kararsızlıklar başlıyor. Kararsızlıklar içinde de bu sefer vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Bu da ayrı bir bunalım oluşturuyor sende. Şimdi zaten kısıtlı bir zamanda bu sefer sosyal medya elin gidiyor ya. Orada da ne yapacağın belli değilse, yani neden sosyal medyaya girdiğini bilmiyorsan vakit öldürme adına yani binlerce şeyle karşılaşabiliyorsun. Zihni kazan gibi yapıyor. Aslında odaklanma sorunu derken zihin odaklanmayı yaşayamazken kalp de odaklanamıyor. Yani duygu karmaşası her tarafta başlıyor.
Yani hedefsiz girmememiz mi lazım sosyal medyaya?
Tabii ki de bunun çaresi ne? Hadi sosyal medyaya girdin. Peki bundan nasıl kurtulacaksın? Sosyal medyada nasıl bir davranışın olman lazım? Yani senin kuralların olmayacak mı? Olacak. Ben tek bir kuralı söyleyeceğim. Onun üzerinden gideceğiz. Sosyal medyada gezinirken ana mevzu şu: güzel ahlaklı olmak.
Nasıl yani abi? Adam sosyal medyada geziyorsa ahlaksız mı şimdi?
Şimdi işte ahlak kavramını sadece biz böyle insanların birbirine olan ilişkisini sıkıştırıyoruz. Ya da böyle muhabbetlerimizi sıkıştırıyoruz. Hani yere tükürmek ahlaksızlık veya işte bir köpeğe yardım ettiğin zaman, yaşlı birine yardım ettiğin zaman, bir insanın bir ihtiyacını giderdiğin zaman bunlar böyle güzel ahlaki davranışlar. Sadece bu değil ki. Yani bizim bu ahlak dediğimiz mesele, yani ilk önce onun tanımını yapmak lazım. Mesela ahlak ne? Yani güzel ahlaklı kişi kimdir? Tamamen düşüncesini kontrol edebilen, düşüncesini terbiye edebilen kişi. Şimdi bu düşünce öyle önemli ki çünkü biz bakışlarımızı sadece gözle zannediyoruz. Yani sosyal medyada sadece sen elinle ve gözünle geziyorsun zannediyorsun. Değil. Yani sen sosyal medyada kalbin ve aklınla oradasın. Hissiyatınla, letaiflerinle, bütün cihazatlarınla oradasın. Küçücük bir aletin içinde hapsoluyorsun. Ve aslında bütün ahlaki yönelimlerini orası belirliyor. Şimdi bunu konuşacağız. Yani bunu ele alırsak, eğer biz bu kontrolü yaparsak sosyal medyada bunun kontrolüyle odaklanma sorunu ortadan kalkacak. Hayattan lezzet alacaksın, keyfin yerine gelecek. Vakit tayinini yaparken zorluk çekmeyeceksin, bunalmayacaksın, kararsızlıktan kurtulacaksın. Ama işte bu sosyal medya ahlakının bizim hayatımıza yansıdığı taraflarına bakarken şu cümle çok önemli. Hatta iki cümle söyleyeceğim. Bunlar önemli, yazabilir kardeşlerimiz. Diyor ki güzel ahlak güzel fikir getirir.
Mesela ben bunu anlamıyordum. Yani güzel ahlak güzel fikir getirir. Yani ne demek yani? Kişi düşüncesini terbiye edince güzel fikirler gelir. Tamam, amenna, biraz akla yatkın. Bir de şöyle bir şey var. Diyor ki güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bak, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Şimdi bu düşüncenin ana kaynağı o zaman bu sadece göz değil. Olayları seyretme anlamında değil. Buradaki güzel gören güzel düşünür. Güzel gören kalbin görmesi. Kalp nasıl görüyorsa, az önce sen de dersin başında söyledin ya, kalbin güzel görmesi demek, kalp bir terzi gibi diyoruz ya, hani bu son zamanlarda çok kullandığımız bir tabir. Kalbin terzi olması, yani kalp güzel elbise diktiği zaman dışarıdaki her olaya o elbiseyi dikiyor. Yani mevzu bu. O yüzden buradaki kalbini temiz tutan kişiyi söylemek istiyor. Güzel gören güzel düşünür. Yani kalbini temiz tutan kişi güzel düşünür. Güzel düşündüğü zaman hayatından lezzet alır. Peki bu kalbini temiz tutan kişi kimdir? Bak, sorular soruları doğuruyor ya. İntikal dediğimiz bilgi transferlerini yapabilen. Bilgi transferlerini yapabilen, yani olayları değerlendirme yetisine sahip olan birisi hikmetli bir nazar kazanıyor. Hikmetli bakış. Bu hikmetli bakış ne? Her bir olayda hayır cihetini görebilmek. İnsana asıl motive kaynağı bu oluyor. Yani her türlü olayda, kaotik olayda, verimsizlik, sıkıntılı, bunalımlı, hayatın lezzetlerinin kaçtığı her alanda baktığı, yani görmüş olduğu pislik dahi olsa, murdar bir şey dahi olsa onun hakikat tarafını görebilme. Hikmet nazarı bu. İşte içimiz çok önemli Fatih. İçimizdeki terzi ne dikiyorsa dışarıdaki olaya onu giydiriyoruz. Mesela bizim işte kamp videomuz yayınlandı biliyorsun. Kamp videomuzda bunu konuşurken ne demiştik? Hani adam birisi geliyor, ormandaki olayları değerlendirirken kaotik, kaos, düzensiz, sıkıntılı, pis, leş bu tarzda görürken diğer birisi aynı baktığı olaylara tebessüm ediyor. Yani buradaki bak işte intikal dediğimiz olay burada, bilgi transferi. Ne oldu? İki kişi aynı olayı gördü. Demek ki burada gören göz değil sadece. Kalben görmek. Olaylara yorum katan kalbin görmesi. Ha işte sosyal medya biz bunu yapacağız. Gel bakalım sosyal medya bir zararları söylersek nasıl bir böyle kalbimizi, aklımızı sıkıntıya sokuyor, nasıl bir bunalıma götürüyor. Onları söylersek kişi onun çözümünü kendisi arayacak zaten, kendi belirleyecek. Adama kanser olduğunu ispatlasan bu adama şu ilacı kullan demene gerek var mı? Yok. Öyle değil mi abi? Yani o adam onu bulacak. O yüzden ben de şöyle bir şey yaptım. Dedim ki yani bu sosyal medya işte bizim bu kalbi nazarımızı, bu bakışlarımızı köreltiyor. Pencereyi pisletiyor. Çünkü Fatih, vicdan dışarıyı kalpten seyrediyor. Kalp bir pencere oluyor. Kalbini temiz tutamazsan, kalbin pis, buğulu veya matlaşmaya başlarsa vicdan da o pencereye göre hüküm verecek. Vicdan aslında hep doğruyu arıyor. Bak nasıl ki karette karetta yani getiriyor yavrularını, işte yumurtayı toprağın altına bırakıyor, gidiyor. Oradan çıkanlar nereye gidiyorlar? Suya gidiyorlar. Fıtrat, yazılım onları suya yönlendiriyor. Ördek yavruları direkt suya yöneliyor. Yani çıktıkları gibi suyu arıyorlar. Vicdan da her daim Allah'ı arıyor. Lakin bir penceresi var, kalp penceresi. Kalp penceresinden seyrediyor. Bu kalbi kirleten vicdan değil. Kalp penceresini kirleten akıl.
Kalp neyden besleniyor? Bir, hissiyatların merkezi olan vicdandan besleniyor. Bir de fikirlerin tam ana merkezi olan, yansıma tarafı olan dimağdan besleniyor. Öyle değil mi? Şimdi beslendiği kanallar, vicdan zaten direkt aynı karate karatenin suyu araması gibi vicdan direkt Allah'ı bulma endeksli geliyor. Birinci fıtrat buydu zaten. Ama ikinci fıtratı dışarı çevresel faktörler bozduğu için veya şekillendirdiği için sen içeriden getir kalbi kirlet, lekele, vicdan o pencereden neyi görecek? İşte sosyal medya insana bunu yapıyor. O pencereyi nasıl temiz tutacağız? İşte bunu konuşmadan önce kirleten olayları konuşalım. O kirleten olaylardan uzak durunca zaten kalp kendiliğinden temizlenecek. Olay şu an oturdu mu Fatih? Heh. O zaman gel biz bu hikmetli nazarımızı güzel elde edersek krizi fırsata çevirmiş olacağız. O yüzden de sorunları ben konuşacağım. Yani bu sorunları konuşurken birinci sorunumuz bizim bu kalbimizi kirleten, bize güzel düşündürmeyen, güzel gördürmeyen, az önce en başta bahsettiğimiz problemleri ortaya çıkaran sosyal medyadaki birinci sorun akıl süzgecimiz ve filtreler tıkanıyor. Şimdi bu tıkanma olayı nasıl oluyor? Şöyle bir şey Fatih, az önce bahsettiğimizde zaten birbiriyle çok alakalı. Odak noktası kayboluyor. İyi, kötü, faydalı veya zararlı bu ayrımları insan yapamıyor. Mihenk taşı kayboluyor. Aklen aldığın her şeyi kabul edemezsin sen. Çöplük değilsin. Midene her şeyi almadığın gibi aklına da her şeyi alamazsın. Çünkü sen onları süzecek yetiye sahip değilsin. Doğru veya yanlışları ne kadar ayırabiliyorsun? Senin ruhsal bunalımların varsa, odak problemleri falan yaşıyorsan inan yani bu filtrelerin tıkanmasından dolayı. Yani düşünce yolların tıkanmaya başlıyor. İşte sosyal medyada bu süzgeçleri iyi oluşturman lazım. Yani faydalı olanlar, zararlı olanlar bunları belirlemen lazım. Bana ne lazım? Ben sosyal medyada neden olmalıyım? Veya bu adamı niye takip ediyorum? Veya bu videoyu ben niye izleyeceğim? Bunların kontrolünü yapmazsan o süzgeç değil kevgir artık, yani dedikleri büyük olan kevgir haline gelir. Her şey geçer. Doğru yanlışı seçemeyecek vaziyete gelirsin. Bu da ana problem olarak tekrar ediyorum. Birincide odaklanma problemi yaşarsın. Bundan dolayı oluyor aslında. Doğru yanlışı, hak batılı dahi ayıramıyorsun. Çünkü insan ister istemez neyi arar? Fıtri olarak ne demiştik? Allah'ı aramaya, bulmaya, hakkı aramaya bir yolculuktasın sen. O yolculukta batıl senin eline geçiyor. Ayırt edemediğin için hak zannedip başına giydiriyorsun. Gördün mü? Birinci sorun bu. İkinci sorun ne? Sosyal medyada eğer ki sen o hikmetli nazarı elde edemezsen bu sefer acıma duygun isyan ve şikayetlere dönüşüyor. Bu nasıl olur? Yani biz şefkatli insanlarız. Çünkü bize şefkat lazım, merhamet lazım. Acıma duygusu isyan ve şikayete dönüşüyor. Burada da en çok tetikleyen olaylar cinayetler, tecavüzler, hırsızlıklar, gasplar, hak ve adaletin yerle yeksan olduğu hadiseler. Ne oluyor? Önceden bu olayları kadere verebilirken bir insan, şimdi telefonu eline aldığı zaman böyle gezdiğinde, tabletinde, bilgisayarda o kadar kaotik bir ortama giriyor ki zihin. O kaotik ortamda insan merhameten bir şeyin cezasının hemen verilmesini istiyor. Bu çoklaşmaya başlayınca o şefkat patlaması yaşıyor, Kendini Allah'tan daha şefkatli görüyor. Allah bunları görmüyor mu diye bir feryat başlıyor, bir şikayet başlıyor. Kadere karşı şikayetler başlıyor, isyanlar başlıyor. O zaman demek ki yine olay nereye geliyor? Her şeyi izleyemezsin sen. Her haberi takip edemezsin. Yani bugün senin haber niteliğini taşıyan şeyler haber mi mesela? Twitter'la sen çok meşgul olamazsın. Yani mesleğine göre değişebilir ama yani normal bir insan bir yere kadar. Yani bugün Twitter'da ne var abi? Yani bu ortamdan başka bir şey var mı?
Hücrede bile abi ya mesela bu fıtrat kanunu aynı zamanda. Hücre bile seçici geçirgenlik özelliği var hücrede.
Evet.
Her şeyi kabul etmiyor. Bedeninde de aynı şekilde. Bedenine zararlı olan bir şeyi kusuyorsun, istifra ediyorsun.
Evet, evet, evet.
Veya vücuttan atıyorsun yani.
Evet. Kesinlikle ya. O zaman çok farklı yere geldim. Yani güzel ahlaklı olmak, fikirlerini terbiye edebilen adam. Yani fikirleri terbiye ederken mesela biz Halit Talha'yı terbiye etme yolunda her şeyi izletmiyoruz. Canımız çıkıyor yani silahlı, bıçaklı bir şey izlemesin diye. Bazen hani veriyorsun yanında duruyor. İşte İngilizce kelimeleri öğrenmesi için veya bir dua ezberlemesi için eli gidiyor. Yani böyle hemen o cümleler ne oluyor biliyor musun? Bana şunu dediğini biliyorum ya. Baba bana sürpriz aldın mı? Almadım. Öldüreceğim seni ya. Yani bunu kullanıyor. Keserim seni diyor. Şimdi bakıyorsun orada hemen alıyor. Yani koskoca adamlar çocuk programları çekiyorlar. Milyonlar izleniyor. Çocuğuyla kılıçlı silahlı oyun oynayarak çekiyor. Yani bu doğru mu? Halit Talha'ya da abi silahlı bıçaklı bir oyun öğretmedik. Almadık bile. Biz evde kardeşlerimle yamyam gibi böyle baltalarla dolaşıyorduk yani düşün. Bendeki o vahşiliği anla diye söylüyorum kardeşim.
Abi sesine sirayet etmiş ama hala daha izlemeden öldüreceğim, keseceğim diyorsa istese ne olur kim bilir.
<laughs> Ya hemen bak hemen ya. Yani senin zihninde aynı şekilde alıyor abi, alıyor. Ona dikkat etmek lazım. Üçüncüsü de şu, siyasi boğuşmalar ve siyasi boğuşmalardan dolayı çıkan kutuplaşmalar. Şimdi bu öyle bir hale geliyor ki Fatih. Ne oluyor biliyor musun? Hatta şöyle bir yer söyleyeyim. Burayı sen de biliyorsun. Hani Üstad bir yerde diyor ya, bu zamanda merakla radyo vasıtasıyla, şimdi işte Twitter, internet vasıtasıyla ciddi alakadarane küre-i arzdaki boğuşmaları merak edip bakanlar, dikkat edenler maddi ve manevi pek çok zararları görürler. Ve pek çok zararları vardır diyor. Burada üç tane şey söylüyor. Diyor ki yani bununla bu kadar çok meşgul olan kişilerde üç sorun. Bir, ya aklını dağıtır, manevi bir divane olur. İki, ya kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur. Üç, fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi olur. Ya şu anki bizim Z kuşağımızın problemi bu. Aklen divane olur ne? Ya şu an zaten koronadan dolayı sürekli bir kaos ortamı yok mu? Reyting bunda çünkü. Yok mutasyona uğramış, yok şöyle gelmiş böyle bir ümitsizlik aşılandığı için adam böyle endişelerle, telaşla kaderi olarak olaylara bakamıyor. Kainatın mutasarrıfı olan, tasarrufu elinde olan Allah'a olayları teslim edemediği için zihin bambaşka bir hale gelebiliyor. Bakıyorsun daha böyle 15 yaşındaki çocuk dünyanın sonu geliyor, şöyle oluyor böyle, aklını dağıtmış, mahvolmuş gitmiş. Kendi vazifesinden başka vazifeye girmiş. Sonra ne diyor? Kalbini dağıtır, manevi dinsiz olur. Az önce bahsettiğimiz olaylar da zaten birbiriyle bağlantılı. Ne kaderi ya, görmüyor musun işte? Olaylar böyle böyle oldu. Yani sebeplere tesirat vermeye başlıyor. Sonrasında ileri derecede bir patlamayla Allah bu olayları görmüyor mu? Şöyle olmuyor mu falan. Zaten Allah da fakirleri ezer. Haşa. Ne oldu? Manevi olarak bir dinsizliğe gidiyor mu? Kalbi paramparça oluyor mu bu halde? Bunu nereden görüyor? Bu fikirler nereden yürüyor? Sosyal medyadan yürüyor işte. Sonrasında fikrini dağıtır.
Bir ecnebi olur diyor. Yani aynı dışarıdaki insanların vatanı kötülemesi gibi, ülkemize düşmanlık beslemesi gibi. Mesela Türk olduğuna seviniyor ama Türkiye'de yaşamaktan nefret ediyor. Neden? Çünkü öyle bir şey ki ülkeyi zihninde o kadar kötü görüyor ki, o kadar kaotik görüyor ki gidiyor ecnebi gibi ülkeye yorum yapmaya başlıyor. Bak gördün değil mi? Dördüncüsü Fatih, bahsedilenler hep birbirini tetikleyen şeyler. O kaos örgüsünde teslim ve tevekkül yok oluyor. Çünkü olayı nereye bağlayacağını bilmiyor. Ve sonrasında ne biliyor musun? En ileri boyutunda duyarsızlaşmaya başlıyor ve bananecilik başlıyor. Sonrasında zaten aman ben de herkes gibiyim. Olay sıradanlaşmaya başlıyor, alışıyor olaya. Şimdi bu olay nasıl oluyor biliyor musun? Mesela kadın cinayetleri olayını görüyorsun. Ya dayanamıyorum mesela. Abi her türlü çıkıyor ya. Yani karşına çıkıyor bir şekilde. Duyuyorsun ki işte karı koca kavga ediyormuş ya da erkek kız arkadaş kavga ediyor. Adam bıçaklıyor falan bilmem ne oluyor. Ayırmaya çalışan kişi hapis yatıyor. Ayırmaya çalışan kişi dayak yiyor. Bunu da farklı farklı adalet yok bilmem ne yok diye lanse edince bundan 4-5 tane görünce insan dışarıda böyle bir olay görünce korkuyor mesela. Ya da 3-4 tane böyle muhtaç kişinin, dilenen kişinin sıkıntılı olduğu ortaya çıkıyor. Kandırıyor insanları, yalan söylüyor. Böyle 7-8 tane yakalandığı zaman sen bunları gördüğün zaman dışarıda muhtaç birisine yardım ederken 10 kere düşünüyorsun. Duyarsızlaşmaya başlıyorsun. Mesela koronavirüsün ilk çıktığı zamanlarda insanlar kendini böyle çeki düzen verme yolunda bir check-up yapıyordu. Ama şimdi öyle mi? Yok. Çünkü niye? Sıradanlaştı artık. İşte bak ne oldu? Güzel düşünce, güzel fikirler kaybolmaya başlayabiliyor. Beşincide de şöyle bir şey oluyor. Bunu kısa söyleyeceğim. Çaresizlik sunuluyor hep. Ümitsizlik aşılanıyor ve insanlar bu çaresizliği bir şekilde kabulleniyor. Bataklığın içinde olsa dahi her cibat abat. Batmışım bir kere aman ne olacak ki diye olumsuzluğu kabulleniyor adam. Bataklığı miskamber zannediyor. Şimdi böyle bir adam doğru yanlışı nasıl tefrik edecek? Nasıl ayıracak? Hak batıl nasıl ayıracak? Allah hangisinden razıdır? Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Umursamazca. O an ne canı istiyor onun peşinde koşacak. Çaresizlik bunu getirir çünkü. Tükenmişlik sendromu diyoruz ya. Bunlar da böyle başlıyor. Ki zaten kardeşlerim de kendileri evet ya bu madde benden bahsediyor diyeceklerdir. Altıncısı tabii buradaki kişilerin güçlü ve zayıf olmasına göre değişiyor. Bazısı da bundan zalim oluyor Fatih. Aman diyor ya bana ne ya ben bunlar gibi olmam diyor. Madem böyle ben de ezerim diyor mesela. Ha işte altıncı da bu ortaya çıkıyor. Narsist ve hedonist insanlar. İnsan belli zamandan sonra mesela böyle sadece ben merkezli. Hayatta sanki sadece kendisi varmış gibi bakıyor ki kimseden menfaati yok. Aman diyor ya ben bu hayattan ne kadar çok lezzet alırım. Bu zamanda diyor bireysel düşüncem baba kendini kurtaracaksın diye mücadeleci bir yapı görüyor çünkü. Hayatı sadece mücadele olarak görüyor. Güçlü olan küçük olanı yutar. Onu ezer olarak görüyor. Yoksa seni mahvederler, bu hayatta yaşayamazsın diye adam sürekli gardla yaşamaya başlıyor. Anlatabildim mi?
Yani bir annenin kızına aman kızım sakın kendini ezdirme diye dolduruş dolduruş dolduruş. O kız evde de babasının annesini ezdiğini görüyorsa gardlı bir şekilde gidiyor eşine. Hemen ufak bir şey olduğu zaman kendini sana ezdirmem şöyle böyle bilmem ne oldu diye mahkemelere doğru gidiyorlar mı? Gidiyorlar bak. Yani bu tarzda düşünceler işte bunlardan böyle doğuyor. Çünkü fikirler ne demiştik? Sihir. Sosyal medya bir sihir gibi. Tabii bu narsist ve hedonist dediğimiz yapı, şimdi bu hedonist yapı nerede? Hep kendi menfaatini ön planda tutan. Bu yaşam felsefesi. Yani biz bunu aslında şununla bağlayabiliriz. Bu da bir sorun çünkü. Çalışmaya şevk kırılıyor. Gayret gidiyor. Hedonist bir yapı, lezzetlerinin peşinde koşma. Günlük yaşam, günlük tüketim. Şimdi adam diyor ki ben niye çalışayım ki? Hep şu kıyas yapılıyor zaten. Üniversite okudum, bilmem ne yaptın, bitirdin. Adam YouTuber oldu, milyonlar kazanıyor. Bak YouTuber'lara, bak TikToker mı diyorlar onlara? TikTokçulara bak diyor mesela. Onlar mis gibi, yani senin nefsani arzularını tatmin etmek istediğin ortamları başka yerde görüyorsun. Amaçsız insanların o yaşantısını gördüğün zaman kendi diyorsun ben enayi miyim ya bu kadar? Ve bu adamlar takdir de alıyor, alkışlanıyor. Milyonlar izleniyor. Şimdi insanlar da ister istemez şu asrın bir belası enaniyet asrında olduğumuzdan dolayı kendini kabullendirme isteği var. Ha, halk zaten bunları kabul etmiş. İnsanlar beğeniyor, alkışlıyor, para da kazanıyorlar. Saygınlık değeri de artmış. Ben böyle embesil gibi niye yaşıyorum diye onlara özeniyor. Ondan sonra işte anne babasıyla slime videoları çekmeye başlıyor adam. Yani olay buraya geliyor aslında. Kuralların olmayacak. Kuralsız olacaksın. Edep sınırlarını aşacaksın. Kimseye karşı utanma şeyin yok. Kendi kurallarını belirleyeceksin. Şimdi bak ne oldu acaba abi? Herkes bu tarzda bir özentilik dünyasına giriyor mu? Nerede kaldı bu düşünceler? Nereye gidiyor? Bak işte güzel ahlak. Çerçeve çok belli. Çünkü burada en büyük sorun bu bahsettiklerimizin neticesinde kıyas başlıyor. Kıyas hastalığı. Şimdi kıyasın olduğu yerde kesinlikle şükredemezsin. Kıyasın olduğu yerde yetinemezsin. Sana 10 verildiyse 20 olanı görünce kıyas edersen senin elindekinin değeri gider. Kimse kendi hayatını kendi hayatı çerçevesinde, yaşamı çerçevesinde değerlendiremiyor. Hep böyle başkalarıyla kıyas ediyor. Hep başkalarının yaşantısına yama yapmaya çalışıyor. Böyle bunun sonu gelir mi? Sonu gelmez değil mi? Tabii burada sonu gelmesinin ana nedeni de insanları dünya perestliğe sevk ederken iştah açılıyor. Sürekli bir iştah açılıyor. Sürekli farklı alanlar açılıyor. Burada kişinin kendi kontrol mekanizması olmazsa, yani bir etik kuralları, yani bir sorumluluk, manevi bir sorumluluk sahaları oluşmazsa yok, kaybolup gidersin. Bambaşka bir serüvene kapılırsın. Allah korusun. Buna çok önem veriyorum Fatih. Bu haz ve huzur çatışması. En çok yaşadığımız sıkıntı bu. Yani insan neden vardır? İnsan işte lezzet almaya çalışan bir hayvandır tabiri var. Yani ben lezzet almak için varım. Yani keyif almalıyım ben. Kısa bir dünyada neden böyle benim canlarımı sıkan şeylerle meşgul olayım ki? O yüzden hep böyle insanların mesela hep şey var. Tabii en büyük bela olarak gördüğü ölüm var ya. Bir nevi ölümü unutmak için İnsan bir haz peşinde koşacak, yani onu tolere etmek zorunda. Peşini bırakmıyor çünkü ecel aslan gibi peşinde. Burada haz ve huzur çatışması. Ben de lezzetimi, keyfimi arıyorum. İster istemez sen de lezzet ve keyfini arıyorsun ama haz ve huzur çok farklı şeyler. Haz popüler kültürün sunmuş olduğu tüketilebilir, çabuk tükenen, popüler kültürün bir ürünü olan bir mutluluk, suni bir mutluluk. Ama huzur öyle değil. Huzur daim olan.
Devamı olan bir şey. Şimdi zaten ne diyorduk? Kaide ne? Devamı olmayan şeyde lezzet aranmaz. Haz böyle bir şey. Yani haz dopamin ve endorfin işte o hormonların anlık salgılanmasıyla bir anlık böyle mutluluk patlaması.
Uyuşturucu gibi yani.
Şimdi uyuşturucu kullanan bir adam mesela bir doz kullandıktan sonra o dozu kullanıyor. Haz aldı, sonra bitkin oluyor. Bak ne oldu? Devamı olmayan şeyde lezzet aranmaz ve lezzet bitince ardından elem geliyor. Ertesi gün aynı doz onu tatmin etmeyecek. Ona aynı hazı vermez. Üstüne çıkmak zorunda. Üstüne çıkmak zorunda. Sonrasında büyük bir tükenişe gidiyor. Peki huzur öyle mi? Kalbin tatminliği zaten bambaşka. Çünkü bu kalp neyle tatmin olur? Onun programını yazanla, Allah'la tatmin oluyor. Burada bir mertebe sınırlandırması var mı? Bir terakki sınırlandırması yok. Ne yapıyorsun? Huzur. O lezzeti aldığın zaman bir üstüne bir üstüne hiç sınır yok ve katlanarak gidiyor. Şimdi huzur nerede, o nerede? Bir yerde üstad ne diyordu? Kendisine yazdığı bir levhada diyor ya, sen ani ve fani zevklerin bekasını arıyorsun. Yani geçici lezzetleri devamlılığa yama yapmaya çalışıyorsun ama hayır, olmuyor. O sadece kalbin tatmin olduğu şeylerde oluyor. Dünyalık olarak lezzetler hep bitiyor. O bittikten sonra zaten sıkıntı ve belası senin her tarafını sarıyor. Evet, bir diğeri sosyal medyada olan kişinin tenkit, eleştiri, iftira, suizan, gıybet, sonra başkalarını itibarsızlaştırma. Çünkü bir furya yani. Bunu yapanı görünce 10 kişi birinin hakkında kötü bir şey yazıyorsa tamam bu kötüdür. Düşünce yetisini kaybettiği için mihenkleri yok yani. Zanlı iş yapmaması lazım, bunu düşünemiyor. Mesela biz bir Müslüman camiada bunu söyleyelim. Bir televizyona iki tane ehli iman çıktığı zaman, iki prof çıktığı zaman ya birini dinlerken diğerini kafanda leş etmeye çalışıyorsun. İki tarafın da fikirlerinden faydalanan değil. Birini seviyorsan diğerini çürütmek zorundasın. Hemen onun hakkında suizanlar. Gördün mü? Yani bu değerlendirmeyi daha yapamıyoruz. Bu kadar böyle o güzel ahlakı yitirdiğimizden dolayı tarafgirlik başlıyor. İslami konuşan iki kişiye bile bir tarafa holiganlık yapmaya başlıyor adam. Zaten en tehlikeli olan da ne? Günahlarda sınır tanımama. Yani bu en sonuncu zaten. Buraya kadar kardeşim gelmişse Allah razı olsun. O günahlar boyutunu zaten en sona sakladık. Onda da yalnızken sen nasıl birisin diye videomuz. Rica ediyorum onu koy buraya. Ana detay o. Çünkü yine sosyal medyada tek başına kaldığındaki duruşuna bakıyor Allah senin. O yüzden yani ne bileyim bir felsefi akımların her tarafı sardığı yerde felsefe aklın ürünü. Felsefi bir nazarla bu olayları değerlendirirsen felsefe yalancı emzik gibi aslında. Oyalamaktır. Halit Alha'ya biz yalancı emzik verdiğimiz zaman alışveriş merkezine yemeğe gittiğimiz zaman 10 dakika 15 dakika ancak sesini kesiyordu, duruyor. Onun yalancı olduğunu anladığı zaman feryat yine başlıyor. Dünyalık olarak eğer senin yani şu filtrelerin sağlam değilse hep felsefi akımlarla, yalancı emziklerle kendini uyuşturacaksın. Fırsat bulduğu zaman o feryatlar kalpten dışarıya duyulmaya başlayacak. O yüzden sosyal medyada güzel ahlaklı olmak neymiş? Biz bunu konuşacağımıza sorunları konuştuk. Çözümleri zaten içinde. Öyle değil mi? Allah bize güzel ahlak nasip etsin. Güzel ahlaklı olursak güzel fikirler üreteceğiz. Ne zaman ki fikirlerimiz leş olmaya başladı, ahlakımızı yitirmeye başlıyoruz. Evet. Farklı önerisi olan arkadaşlar da yoruma yazabilirler. Benden bu kadar.